Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar yine bugün trafik, trafik adabı, motor, ilk yardım sorularından oluşan bir deneme sınavı çözeceğiz. Videoları dikkatle dinleyin. Aynı zamanda soruların yanında benim söylediklerim daha önemli. Ben çünkü konu anlatımları yapıyorum soruları çözerken. Lütfen dikkatle dinleyin. Videoları baştan sona izlerseniz, beğenirseniz, kanala da abone olursanız sevinirim. Anlayamadığınız yer olursa Instagram'dan beni takip edin. Sorular sorabilirsiniz yorum yaparak. Hızlı bir şekilde soru çözümlerimize geçelim.
Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken yaralı aşağıdakilerden hangisidir? Bilincini kaybeden, açık karın yarası olan, solunum zorluğu olan, ayak bileğinde çıkık olan. Arkadaşlar bu tür sorularda en hafif hangisi ise hayati tehlikesi en az kim ise onu en sona bırakıyoruz. Bu şıklar arasında da en az çıkık olan en hafif yaralanmadır. Dolayısıyla çıkığı en son bırakabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? A. Telaşlı ve tedirgin olması. B. İletişim becerilerinin zayıf olması. C. Önce güvenliğin, çevrenin güvenliğini sağlaması. D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Bakalım şıklara. Telaşlı ve tedirgin olması ilk yardımcı için aranılan bir özellik mi? Hayır. İletişim becerilerinin zayıf olması da yanlış. Çünkü ambulans arayacak ya, orada doğru bilgiyi, doğru iletişimi kurabilmesi gerekiyor. Ya da ilk yardımcılar ambulans geldiğinde. C. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması. Evet, çevre güvenliğini sağlamadan ilk yardım yaparsanız felakete sebep olabilirsiniz. D şıkkı insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Doğru cevabımız burada D seçeneği arkadaşlar. İlk yardımcıların en azından bir temel bilgiye sahip olmasını bekleriz biz. En azından basit bilgileri, çok ileri bilgiye gerek yok zaten ilk yardım için. Doğru cevabımız D seçeneği.
Sindirim yolu zehirlenmelerinde aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması yanlıştır? Bilinci yerinde olmayan hastanın kusturulmaması, zehirlenmenin neden kaynaklandığının belirlenmesi, besin zehirlenmesi 2 saati geçmiş ise hastanın kusturulması, çamaşır suyu zehirlenmelerinde hastanın kesinlikle kusturulmaması ve bol su içirilmesi. Değerli arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı C seçeneği yanlış. Besin zehirlenmelerinde kusturacaksınız. Şunlar doğru. Yine bol su içilmesi iyi bir çözüm. Geçelim sonraki sorumuza.
Değerli arkadaşlar, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında uygulama indirme linkimiz var. Aynı zamanda Instagram hesabımızın adresi, orayı da takip edin. Uygulamayı da indirin. Size tavsiyem, çok faydasını görürsünüz. Aşağıdakilerden hangisi yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşıması sakıncalıdır? Kaburgalarında kırık olanlar, kalça kemiğinde kırık olanlar, açık göğüs yaralanması olanlar, kol ve bacak kemiği, köprücük kemiğinde kırık olanlar. Doğru cevabımız kalça kemiğinde kırık olan adamı oturtursanız iyice kırarsınız diğerlerini. Sakıncalıdır. Doğru cevap D seçeneği. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi 3. derece yani ağır yanıkların bir göstergesidir? Yanık bölgesinin sinir harabiyetinin olması, kılcal damar uçları ve sinir uçlarının açık olması, deri bütünlüğünün bozulmaması ve derinin gergin olması, derinin kuru ve ağrılı olması. Özür dilerim. Arkadaşlar ağır yaralanmada cevap A seçeneği, sinir hassasiyetinin, harabiyetinin olması, yani sinirlerin zarar görmesi 3. derece yanıklardandır. Geçelim sonraki sorumuza. Bebeklerde 0-12 ay tek ilk yardımcı ile yapılan dış kalp masajı uygulaması ile ilgili olarak hangisi doğrudur? A. Göğüs ve sırt kısmında iki elin arasına alınarak sıkıştırılması. B. Sağ elin yumruk haline getirerek göğüs merkezine vurulması. C. Göğüs kemiği 6 santim aşağı inerek şekilde basınç uygulanması. D. Bir elin orta ve yüzük parmağıyla göğüs kemiği 4 santim aşağı inecek şekilde basınç uygulanması. Arkadaşlar doğru cevabımız nedir? Şu yanlışlara bakalım. Göğüs, bu yanlış bir şey. Sağ elin yumruk haline, bu da saçma sapan bir şey. 6 santim olmayacak. Doğrusu 4 santim olacak. Zaten D seçeneğimizde de 4 santim demiş. Bu da doğru. Buradaki yanlış da 6 yazmış olması. Yetişkinlerde bu kaçtı? 5 santim. Unutmayın, bazen soruyorlar. Santimini soruyorlar özellikle. 5 santim yetişkinlerde, çocuklarda, bebeklerde 4 santim. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kazazedenin bacakları 30 santim yukarı kaldırılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Şok durumu, beyin kanaması, ayak bölgesinden yılan sokması, akciğer zedelenmesi ve kanaması. Doğru cevabımız 30 santimi görünce hemen şoku yapıştır geç. Şurada şokun konu anlatımı var. Arkadaşlar burada çok fazla anlattım bu şok konusunu. Tekrar anlatıyorum, hızlıca anlatıyorum. Lütfen anlayamazsanız bir daha izleyin siz ya da eski videoları izleyin. Arkadaşlar şok neydi? Yaşamsal organların, yani şu yaşamsal organların nereye? Şurası kalp ve baş bölgesindeki organların yeterince kanlama yapılmaması sonucu ortaya çıkan Tansiyon düşüklüğü, akut kan yetmezliği, akut dolaşım yetmezliğidir. Ayağı yukarı kaldırıyoruz ki 30 santim. Buradaki kanlar buraya gitsin. Bura neydi? Yaşamsal alan. Ayaktaki kanlar buraya gidiyor. Yaşamsal alanı yeteri kadar fazla kanlamasını sağlıyoruz. Yani kanı buraya sevk ediyoruz yaşamsal organlara. Şu 30 santimde çıkar. Bu şok pozisyonu. Arkadaşlar şokun belirtileri de ara ara çıkıyor şurada. Okuyun. Şu an zaman kaybetmeyelim, ben okumuyorum ama siz okuyun videoyu durdurup. Geçelim sonraki sorumuza. Başa alınan darbe sonucu kulağından kan gelen kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Oturup kulağına pamuk tıkanır. Sırt üstü yatırılarak ayakları yukarı kaldırılır. Kan akan bölgesi altta kalacak şekilde yan yatırılır. Kanama engellenmez. Kan akan bölge üstte kalacak şekilde yan yatırılır. Kulak pamukla tıkanır. Arkadaşlar baş bölgesinde kanama varsa zaten doktora gitmek zorundasınız. Beyin kanaması olabilir, iç kanama olabilir. Ama şunu yapacaksınız ilk yardım olarak da. C seçeneği. Kanamayı engellemeyeceksiniz. Yani içeride pamuk ve benzeri şeyler tıkayarak kanın içeri akmasını sağlamayın. Daha tehlikeli olur. Kan kendini dışarıya yavaş yavaş akıtsın, boşalsın yani. Geçelim sonraki sorumuza. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz bir kaza yerinde kazazedelerden birinin dirseğiyle omuz arasında kalp atımlarıyla uyumlu fışkırır tarzda bakın bir kanama olduğunu gözlemlediniz. Bu tür kanama hangi tür kanamadır? Toplar damar, atar damar, kılcal damar, yırtık kanaması. Tabii ki kalp atımı, atım bak, atmak, atar damar arkadaşlar, atım, atımlar, atmak, kalbin atması, bunların hepsi atar damarla alakalı kanama çeşitleridir. Unutmayın. Şimdi kanama çeşitlerine bakalım hızlıca. Arkadaşlar iç kanama, dış kanama, doğal deliklerden olan kanamalar olmak üzere 3 çeşit kanama vardır. Dış kanamalar vücudun dışına doğru akan kanamalardır. İç kanamalar içe doğru akan kanamalardır. Doğal deliklerden olan kanamalarda ağız, burun kanaması gibi kanamalardır. Kılcal damar kanamalarına göre, kanama tiplerine göre kanamalar da damar kanama, kılcal damar kıl gibi adı üstünde incecik olur. Kıl kalınlığında. Çok basit bir kanamadır. Toplar damar kanaması koyu kırmızı. Bakın arkadaşlar bunlar önemli. Bir de taşar biçimindedir. Koyu kırmızı taşar. En önemli özelliği de koyu kırmızı olması. Bunu bilseniz bile soruyu cevaplarsınız. Atar damarda açık renkte fışkırır şekildedir. Kalp atımları uyumludur. Bunlar önemli. Bakın arkadaşlar açık. Atar damar A ile başlıyor ikisi. Toplar damar koyu.
Şimdi bir de şu soru geliyor genelde bu kanamalarla ilgili. Kazazedelerden birinin öksürme ile ağızdan açık kırmızı renkli köpük kan gelmesi hangi tür yaralanma belirtisidir? Akciğer. Ağızdan açık renkte kırmızı köpüklü kan gelmesi akciğer kanamasıdır. Arkadaşlar bir de kanamalarda kalpten yukarı tutmaya çalışıyoruz kanamayı. Eğer daha da durmuyorsa, büyük bir kanama, uzuv kopması falan varsa turnike uygulanabilir. Geçelim sonraki sorumuza. Ağız, burun çevresinde kanama olan yaralılarda solunum durması söz konusu ise yapılan yukarıdaki suni solunum yöntemlerden hangisi uygulanabilir? Arkadaşlar bu soruda aslında çıkmıyor. Şu artık çıkmaz oldu ama çözelim. Ağızdan buruna olmaz. Sylvester göğüsten bastırma, Horgan sırttan bastırma yöntemi. 2-3 arkadaşlar bu yöntemler çok fazla çıkmaz. Geçerliliği de ya olsa da çok artık eskisi uygulanmıyor. Daha iyi teknikler çıktığı için. Fakat bu soru 2013 ya da 2014 sorusu olması lazım. Yine de şunların ismini duyun. Ağız burun çevresinde kanama olan yaralılarda bunların uygulandığını bilin. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdaki taşıtlardan hangisinde takograf cihazının bulundurulması zorunlu değildir? Çekici, otomobil, otobüs, kamyon. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere takograf cihazı kamyonlarda, tırlarda, otobüslerde bulunuyor. Ticari amaçla kullanılan araçlarda. Amacı neydi? Hızı, süreyi ölçüyor. Yani bize bir market fişleri gibi bir fiş veriyor polise ya da emniyet görevlisine. Ne zaman bu araç çalıştırılmış, ne kadar hızla gitmiş, kaç saat boyunca gitmiş, hepsi o takograf cihazında yazıyor arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere otomobillerde, yani kişisel şahsi araçlarda olmaz. Çekicilerde, otobüslerde, kamyonlarda zorunludur. Takograf tırlarda yine aynı şekilde. Burada otomobilde, yani kişisel araçlarda zorunlu değildir. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi özel araçların gereksiz kullanılmasının sonuçlarındandır? Yakıt tüketiminin azalması, gürültü kirliliğinin önlenmesi, zararlı gaz salınımlarının artması, trafik yoğunluğunun azalması. Tabii ki gereksiz kullanılmasının sonuçlarındandır diyor. Doğru cevap C seçeneği. Ne kadar gereksiz yere, yani ekmek almaya da arabayla gidersek gaz salınımı artar, çevre kirliliğine sebep olmuş oluruz. Doğru cevap C seçeneği. Toplu taşımaya önem veriyoruz. Mümkün mertebe yürüme mesafelerine yürüyoruz. Zaten yakıt fiyatları da aldı başını gitti. Kimse gereksiz yere araç kullanacağını zannetmiyorum artık. Geçelim sonraki sorumuza.
Emniyet kemeri kullanımıyla ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? 1. Sürücü ve yolcuları araçta tutarak vücudun ileri, sağa, sola ve yukarı vurmasını önler. 2. Kaza anında ölüm ve yaralanmaları en aza indirmek amacıyla sürücü ve yolcular tarafından kullanılır. 3. Yerleşim yeri içerisinde ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan minibüs ile dolmuş otomobillerindeki yolcuların emniyet kemeri takması zorunlu değildir. Evet arkadaşlar, hemen inceleyelim tek tek şıklarımızı. 1, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2 ve 3. Tabii ki burada doğru cevabımız B diyenler doğru yanıtlamış oldu. Şimdi ileri sağa sola vurmasını önler mi? Önler. Bu doğru. Kaza anında yaralanmaları en aza indirir mi? Bu da doğru. Yerleşim yerleri içerisindeki, yani belediye otobüslerinde ya da özel otobüslerde emniyet kemeri zorunlu değildir. Evet, zaten tıkış tıkış gidiyoruz. Bırak zorunlu olmasını. Kemer yetmez. Üçü de doğru. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, şekilli bir soru. Şekildeki kaza hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurludur? Bir kaza olmuş. Arkadaşlar bu tür sorularda hep söylüyorum. Levhalara bakın, işaretlere bakın, trafik ışıklarına bakın. Levhalara baktığımızda buradan şunu anlıyoruz. Şurasının ana yol olduğunu, şu levha ana yol, tali yol levhası. Şurası da ana yol. Devamı zaten. Burası tali yol. Burada zaten dur işareti var. Dur işareti olduğu halde, yani buradan giden ana yoldan gidenlerin yol hakkı onlarındır. 2 numaralı araç durmayıp kazaya sebebiyet vermiştir. Dolayısıyla asli kusur, suçun tamamı 2 numaralı araçtadır. Çünkü bu araçlar ana yolda, bu tali yolda bulunuyor 2 numaralı araç. Durması, beklemesi, onlara yol verip sonra kendisinin geçmesi gerekiyordu. Geçelim sonraki sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleyici tedbirlerden biri değildir? Kısa mesafeli yerlere yürüyerek gidilmesi, iniş eğimli yollarda motorun durdurulması, trafiğin yoğun olmadığı taşıt yollarının seçilmesi, mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarının kullanılması. Kısa mesafeli yerlere yürüyerek gidilmesi çevre kirliliğini önler çünkü araçla giderseniz egzoz gazından duman çıkacak. İniş yollarda motorun durdurulması. Bu dursun bakalım. Geri döneceğiz. Trafiğin yoğun olmadığı taşıt yollarının seçilmesi. Bu da önemli. Yolumuz kısalır. Araç kullanım süremiz azalır. Dolayısıyla çevreyi de kirletmemiş oluruz. Mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarını kullanmak da yine çevreye zarar vermeyi önler. Burada doğru cevap B seçeneği. B seçeneği alakasız bu. Çevre kirliliği ile alakalı bir durum değil. Arkadaşlar bu şekildeydi. Sonraki soruya geçelim.
Kamyon, kamyonet ve römorklarla birlikte yolcu taşınırken aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi, kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması, yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması, yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Basit bir soru. A diyenler doğru yanıtladı. Yüklerin üzerine yolcu bindirmiyoruz fakat diğer durumlar yapılabilir. Kasa içerisinde ayrı bir yere oturtabilirsiniz yolcuları. Bir de yükleri sağlam bir şekilde yerleştirmelisiniz. Kapaklarını da kapatmalısınız aracın. Cevap A seçeneği burada yanlış olan. Yüklerin üzerine kesinlikle yolcu bindirmiyoruz. Sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasının en önemli sebebidir? Hepsi önemliymiş ama biri hepsinden daha önemliymiş. Trafik görevlisi sayısının yetersiz olması, uyarı işaretlerinin yetersiz olması, sürücülerin kurallara uymaması, yolların bakımsız olması. Değerli arkadaşlar, trafik kazalarının en önemli sebebi sürücü hatalarından kaynaklanıyor. Doğru cevabımız bu soruda C seçeneği. İnsan faktörü biliyorsunuz en fazla kazaya sebebiyet veren faktör. Aşağıdakilerden hangisi sürüş güvenliğini olumsuz yönde etkiler? Viraja girmeden önce hızı arttırmak, aracı kullanırken yola konsantre olmak, yüksek hızlarda ani manevra yapmaktan kaçınmak, her hızda fren için ne kadar duruş mesafesi olduğunu hesaplamayı öğrenmek. Olumsuz olan ne? Bu olumlu, bu olumlu, bu da olumlu. Viraja girmeden önce hızını arttırmak olumsuz bir durum arkadaşlar. Viraja girmeden önce ne yapıyoruz? Hızımızı azaltıyoruz bilakis. Hem karşıdan geleni görememe ihtimalimize karşı hem de virajda dönememe ihtimalimize karşı. Bir sonraki soruya geçelim. Araçlarda emniyet kemeri kullanımının zorunlu olması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi hedeflenmektedir? Emniyet kemeri kullanımının amacı nedir? Kazalarda ölüm ve yaralanmayı azaltmak. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz diye şıkları okumadan direkt cevabı söyledim. Doğru cevap B seçeneği. Amaç ne? Kazada ölüm ve yaralanmayı en aza indirmek. Doğru cevabımız D seçeneği. Sonraki soruya kamyon, kamyonet ve römorklarla yükle birlikte yolcu taşınırken. Evet, yükle birlikte yolcu taşınıyormuş. Buradan bunu anlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Yüklerin bağlanılması, yolcuların yüklerin üzerine oturtulması, kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması, yolcuların kasa içerisinde ayrılmış bir yere oturtulması. Evet. Burada tabii ki doğru cevabımız B seçeneği.
Yükle birlikte yolcu taşınır bazı durumlarda fakat yolcuları yükün üstüne bindirmiyoruz. Bu yanlış ve yasak. Unutmayın, cezası var. Değerli arkadaşlar, videoları beğenip kanala abone olun. Tekrar söylüyorum ama maalesef bazı arkadaşlarınız videoları beğenmiyor ya da abone olmuyor. Ben de onun için tekrar tekrar söylemek zorundayım. Instagram'dan da takip edin. Geçelim sonraki soruya.
Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Motor kaputunun tam kapanmadığını, lastik hava basıncının düşük olduğunu, soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Basit bir gösterge paneli sorumuz bu. B seçeneği arkadaşlar. Lastik basınçlarınızın düşük olduğunu gösterir. Arkadaşlar bu gösterge panelleriyle ilgili mobil uygulamamız var. Orada tüm sorular olsun, gösterge paneli fotoğraflar olsun var. Uygulamamızı mutlaka indirin. Hem günlük soru çözersiniz hem de bu tür konu anlatımlarına çalışabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim. Yine bir motor sorusuyla karşınızdayız. Soğutma suyunun çıkışı veya girişine yerleştirilen ve motordaki soğutma suyu sıcaklığını belirli bir seviyede tutulmasını sağlayan araç aşağıdakilerden hangisidir? Buji, enjektör, su pompası, termostat. Değerli arkadaşlar, sıcaklığı belli seviyede tutan, evinizde sıcaklığı belli seviyede tutan malzeme var mı? Nedir ismi? Tabii ki termos. Gördüğünüz gibi termoslar sıcaklığı belli ısıda tutar. Araçta da aynı şekilde arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. Aracın ısısını belli bir sıcaklıkta tutar. Unutmayın diye ben burayı kodladım termos olarak. Şurada bakın termostatın görevi neymiş? Soğutma suyu sıcaklığını dengede tutar. Termostat silindir kapağı çıkışında bulunur. Termostat arızalanırsa motor hararet yapar. Yine bu da çıkmış soru, önemli bir soru. Motordan termostat çıkartılırsa motor sürekli soğuk çalışacağından dolayı parçalar aşınır. Bakın motor hararet yapar termostat bozulursa. Termostat ısı dengesini sağlıyor. Aracın çalışması için en uygun ısı sıcaklığını sağlıyor. Özel bir parçadır. Sonraki sorumuza geçelim. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organının adı nedir? Bakalım şeklimize, şurası soru işaretiyle gösterilen kısım. Balata, amortisör, diferansiyel, vites kutusu. Değerli arkadaşlar, şafttan aldığı hareketi aksa. Şurası aks. Bakın şuradan aldığı hareketi buraya iletiyor. Bu parçamızın ismi, güç aktarma organının ismi diferansiyel. Arkadaşlar güç aktarma organlarından diferansiyel özel bir parçadır. Şurada hemen güç aktarma organlarını size vereyim. Bunun fotoğrafını alın mutlaka. Bakın hepsini sorabilirler. Unutmayın. Fakat diferansiyele ekstra iki kere sorarlar. Şöyle ki virajlarda aracın daha kolay kontrol edilebilmesini sağlar. Dönüş sırasında iç ve dış tekerlekler arasındaki hız dengesini kurar.
Bu diferansiyelle ilgili soru gelirse virajlar, virajlarda dönüş gibi kelimeler kullanırlar. Eğer dönüşü kolaylaştıran parçanın ismi nedir derse diferansiyel diyeceksiniz. Diğer parçaların da isimlerini, yerlerini yine öğrenin. Sonraki sorumuza geçelim.
Basit bir soru. Aşağıdakilerden hangisi aracı istenilen yöne sevk eder? Aslında böyle karışık sormuş ama basit. Onun için bazı sorular siz kafanızı karıştırmasın. Çok basit. İstenilen yöne sevk eder. Şıklardan gideceksiniz bu tür kafanız karıştığı sorularda. Marş sistemi aracın istenilen yöne gitmesiyle alakası var mı? Hayır. Yağlama sisteminin? Hayır. Aydınlatma sisteminin? Hayır. Arkadaşlar aracı istediğimiz yöne götüren parça ne? Direksiyon. Tabii ki biz direksiyon sayesinde istediğimiz yöne gidiyoruz. Aracı istediğimiz yöne sevk ediyoruz. Kafanız karışmasın dediğim gibi şıklardan gidin. Anlayamadığınız sorulardan. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? Bakalım şıklara. A. Aşırı hız yapılması. B. Frenlerin ayarsız olması. C. Rolanti ayarlarının bozuk olması. D. Lastiklerin havasının az olması. Aşırı hız yapılması kişilerle alakalı bir durum. Frenin ayarsız olması aracın bir hatası. Rolanti ayarlarının bozuk olması yine araç hatası. Lastiklerin havasının az olması araç hatası. Fakat A seçeneği sürücü, şoförden kaynaklanıyor. Araçla alakası yok bu durum. Doğru cevap A seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruya geçelim. Değerli arkadaşlar, bu arada dediğim gibi Instagram sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına koyuyorum. Uygulamanın linkini de koyuyorum. Mutlaka videoları beğenip kanala da abone olun. Instagram'a ve benzeri yerlere de takip edin. Orada da soru çözümleri yapıyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Kiriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Takoz koyuyoruz bildiğiniz gibi. Bunun nedeni nedir diyor. A. Aracın motorunu çalıştırabilmek. B. Aracın hareket etmesini engellemek. C. Araç yakıtının buharlaşmasını engellemek. D. Araç motorunun sarsıntısız çalışmasını engellemek. Arkadaşlar bu tür soruları ilk defa görüyorsanız şıkları eleyerek gidin. Bakın mesela bazı arkadaşlarınız erkek arkadaşlar bilir ama bayan arkadaşlar belki çok şey yapamaz. Takoz koymak nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsanız eleyin. Mesela motorun alakası olmaz motorla takozun. Niye? Çünkü kirikoyla kaldırma, en azından kirikoyu biliyorsunuz. Lastik patladığında ya da hava sindiğinde yapıyoruz. Takozun da motorla alakası olmaz. Aracın yakıtının yakıtla takozun alakası olmaz. Sarsıntısıyla takozun alakası olmaz. Burada mantıklı olan bir şık kalıyor, B seçeneği. Aracın hareketini engellemek. Yani aslında takozun amacı aracı sabitlemek. Bir sonraki soruya geçelim.
Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? Akü, platin, sigorta, alternatör. Hemen buraya bir fotoğraf koydum. Akılda kalıcılığı artsın, anlayabilirsiniz diye. Bu gördüğünüz şey sigorta denir arkadaşlar buna. Araç sigortası evdeki sigortalara benzemiyor ama işlevi aynı. Şimdi şöyle bir şey. Bakın yüksek akım. Eriyerek güvenliği sağlıyor. Aslında araç sigortası da bizim evdeki sigortalarla aynı görevi görüyor. Bizim evdeki sigortalarımız ne zaman atıyor? Yani herhangi bir kablo birbirine şase ettiğinde, bir suyla temas olduğunda ya da bir elektrik kaçağı olduğunda biliyorsunuz bizim evdeki sigortalar atıyor evlerimizde bulunan. Bu araçtaki sigortalar da güvenliği eriyerek sağlıyor. Yani aslında elektrik dolaşımını engellemiş oluyor. Bu sayede çıkabilecek yangını önlemiş oluyor. Aynı mantık evdeki elektrikle. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Antifriz kontrol edilir. B. Önemsenmez, yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Sürekli yakıt kokusu alıyorsak yakıt kaçağı olma ihtimali var. Yakıt kaçağı da var ise bu tür durumda mutlaka kontağı kapatmanız gerekiyor. Çünkü kontağın açık olması demek araçta elektrik bulunuyor demek. Elektrik yakıcı bir madde, yakıcı bir durum biliyorsunuz. Yakıt da dizel olsun benzin olsun yanıcı bir şey, elektrikle birleşip yangın çıkartabilir. Onun için kontağı mutlaka kapatıyoruz. Yani yakıt kokusu varsa benzin sızmış olabilir bir yerlere. Araçta da elektrik var olduğu zaman ateş çıkar, yangına sebebiyet verirsiniz. Doğru cevap D seçeneği. Bir sonraki soruya geçelim. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan özel işaretleri bulunan parçaya ne ad verilir? Yağdanlık, yağ çubuğu, yağ filtresi, yağ pompası. Değerli arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı yağ çubuğu. Şimdi yağ çubuğu ile ilgili bir konu anlatımı yapalım. Sınavda çıkıyor motor yağı, motorlu taşıtlarda motorun. Aslında burada anlatmak istediğim yağ çubuğundan ziyade yağdan bahsetmek biraz. Çünkü yağla ilgili çok soru çıkıyor çubuktan ziyade. Arkadaşlar yukarıdaki sorumuzun cevabı şu. İşte şu özel işareti bulunur. Bak şurada. Ya bunlar seviyeyi gösteriyor. Minimum, maksimum, ortalama gibi seviyeler var. Bu yağın seviyesini ölçer işte şuradaki bulunan işe. Çentik olur ya da bakın farklı bir renk olmuş. Bu fakat bizim burada dikkat etmemiz gereken bir mesele var. O da yağ. Hazır yağ konusundan bahsetmişken motor yağının amacı neymiş? Bakın. Yağ tabakası sürtünen yüzeylerin aşınmasını önlüyor. Motor yağının amacı ne? Araçta birbirine parçaların sürtünmesini, aşınmasını engelliyor. Ayrıca parçaların temizliğini yapıyor.
Ve bu sayede de parçaların ömrü uzamış oluyor. Arkadaşlar motor yağı bakın önemli. Motorun aşınmasını engelliyor. Parçaların aşınmasını engelliyor. Unutmayın. Bir sonraki soruya geçelim. Aracın lastikleri ne zaman kontrol edilir? Günde bir, haftada bir, 6 ayda bir araca binileceği zaman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi günlük kontroller, aylık kontroller, yıllık kontroller var. Lastiklerde her araca bindiğinizde kontrol edilmesi gereken şeyler. Zaten arkadaşlar iyi şoförlere dikkat ederseniz, yani babalarınız ya da eşleriniz artık bilmiyorum. Araca binmeden önce etrafında şöyle kabaca bir göz atarız biz araca binmeden önce. Aslında orada lastikleri kontrol ediyoruz. Her araca bindiğimizde bunu yaparız. Onun için lastikler her araca bindiğinde kontrol edilir. Sonraki sorumuza geçelim.